Gel. Hadi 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 zorla. Zorla hadi bitti. Göster karıncasını. Evet, hepinize selamlar. Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerinizdedir. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bugün eskilerden tanıdığım bir arkadaşım vardı. Kendisi şu anda öğrenci ve bugün onun hayatını değiştirmeye çalışacağız. Onun hayat hikayesini dinleyeceğiz. Bakalım nasıl yardım edebiliyoruz. Ona bir Eros olarak tavsiyelerde bulunacağım. Şimdi ev ziyareti yapacağız. Umarım güzel geçer. Hadi bakalım girelim. Şu anda İstanbul'dayız. Evet. Kapı açık mı bakayım? Dış kapı, evet dış kapı açık. İkinci katta oturuyor. Şimdi asansörle ikinci kata geçeceğim. Evet, asansördeyiz şimdi. Bakalım ne olacak ya, ben biraz heyecanlıyım açıkçası. Gerçekten hayat hikayesini dinlemek istiyorum <clears throat> ve yardımcı olmak istiyorum. Başlıyoruz. Evet, şimdi kapıyı bir çalalım bakalım. Evde değilmiş bir de. <laughs>
Hoş geldiniz. Ben de sizi bekliyordum.
Selam, ne haber?
İyiyim, siz nasılsınız?
Biz de harikayız. Ayakkabıları çıkartalım mı yoksa?
Hadi çıkarım. Evet, lütfen orada çıkarmanı isteyeceğim.
Tamam, hemen şöyle. Şöyle koyuyorum. İçine mi koyayım?
Şöyle aynı. Böyle içeri koyalım.
Tamam. Bayağı ayakkabı kısmı dağınık. <laughs> Evet, Ömer. <laughs> Bekle bir saniye, sana mikrofon vereceğim.
Evet.
<clears throat> Al bakalım. Onu güzel tak kendine.
Şöyle bakayım.
Evet, hadi bakalım. Evet, evi gezdir bakalım birazcık. Merak ediyoruz. Bir öğrenci, hayalleri olan bir genç ne yapıyor?
Zaten çok büyük bir evim yok. Ya büyük ihtimalle eve gezmek yaklaşık 5-10 dakika falan sürecektir.
Aha.
İstersen salondan oturma odasından başlayalım.
Tamam, sen önden buyur. Ben de arkandan.
Veya istersen öncesinde benim odama geçelim. Sonra mutfak zaten en son salonda otururuz, sohbet ederiz diye düşünüyorum.
Tamam, o da olur. Sendeyiz bugün. Hadi bakalım.
Haydi gel o zaman. Burada montları astığım yer var. Şu şekilde.
Evet.
Yani klasik. Direkt koridorda, direkt holde. Burada odamın, yani benim odam değil ama arkadaşımın odası.
Güzel, normal ya.
O yüzden burayı göstermek istemeyeceğim. Kapatayım burayı.
O da önemli değil.
Evet.
Galiba biraz dağınıktı orası da.
Evet, ev arkadaşım. Şu an stajda kendisi.
Aha.
Aynı bölümdeyiz. O da diyetisyenlik okuyor, ben de diyetisyenlik okuyorum. O şekilde.
Aynen.
Son sınıftayız ikimiz de.
Güzel.
Burası.
Bakalım Ömer nerede kalıyor ya?
Evet. Burası benim odam. Yatağım. Çift kişilik bir yatağım var. Seviyorum yatağımı. Çok rahat gerçekten. Teşekkür ederim.
Gayet güzel.
Evet, ferah güneş yani. Geniş bir odam var doğrusu.
Evet, güzel duruyor.
Gel mutfağa geçelim ondan sonra. En son salonu göstereceğim.
Tamam. Bak, genelde bir öğrenci evinde mutfak en kötü yerdir. Ama senin mutfak güzel duruyor.
Evet, çok dardı.
Dağınık değil.
Ya ben dağınık olmayı hiç seven bir insan değilim. Her zaman her şekilde toplamaya çalışıyorum.
Olabildiği kadar yani evim çok büyük bir ev değil ama yine de seviyorum evimi gerçekten.
Aha, bence hiç fena değil, gayet güzel. Mesela benim Budapeşte'deki ev, genelde ben evimi sürekli düzenli tutarım ben de. Benim mutfağım birazcık küçük, çok iyi değil. Fakat yine kullanışlı. Ya önemli olan zaten öğrenciyseniz ki ben de öyleyim. Yani mutfağın güzel olması gerekmiyor. Sadece ihtiyacınız olanı karşılayabilmek, ufak tefek yemeklerinizi yapmak, bir sporcuysanız işte yulafınızı vesaire hazırlayabiliyorsanız zaten yeterli.
Sana çok katılıyorum Eros. Yani mutfağım küçük ama gerçekten kullanışlı diyebilirim. Yani her şey elimin altında, her şeye ulaşım sağlayabiliyorum. Çamaşır makinem burada, çamaşır telim burada. Başka koyacak yer bulamadım. <laughs> Arkadaşımla yani eve çıktığımız günden beri burada.
Olsun. Benimkisi de odanın içinde, seninki yine mutfakta.
<laughs> Aynen. Çok, çok engel yaratmıyor ama sıkıntı yok.
Güzel.
O şekilde. Geçelim istersen salona doğru.
Hadi gel geçelim. Bir lavaboyu şeyi de göster ya.
Aa evet, burada tuvaletim var, banyom var.
Duş kısmı. Hı hı.
Şu şekilde.
Şöyle uzaktan bir bakayım. Yani normal tam bir öğrenci şeyi.
Aynen öyle.
Öğrenci lavabo şeyi ya, duş yeri. Gayet güzel bence, hiç fena değil.
Aynen öyle. Burada kilerimiz var. O kilerde bilmediğimiz daha eşyalar var. O kadar çok eşya var ki yani bizden önceki kalan kişilerden de kalan eşyalar olabilir. Hiç bakmadım öyle derinlemesine.
Hı hı. Ya önemli değil zaten. Kileri ne yapacaksın?
<laughs> Yani değil mi?
Evet.
Ondan sonra salona geçelim istiyorsan.
Tamam hadi gel bakalım.
Salonum da bu şekilde. Evim çok ışık alan bir ev değil. Sadece salonum buradan ışık alıyor. Orası zaten ara bir dairede kaldığım için ne yazık ki çok ışık alamıyor.
Hı hı. Evet.
Yani o yüzden hatta ilk taşındığım zamanlarda sarı ışık vardı burada. Hatta şunu şöyle kapattığım zaman evin ortamını nasıl değiştiğini görüyorsun yani.
<laughs> Aynen.
Beyaz ışık ya da gün ışığı gerçekten çok etkili. Ben bu eve çıktıktan sonra bunun farkına vardım.
Aynen.
Ve gerçekten ilerleyen süreçte şu an tek hayalim, tek isteğim gerçekten ışık alabilen bir eve çıkmak.
Zaten genelde bir öğrenciyseniz öyle çok muhteşem bir evde oturmuyorsunuz. Tabii babanız anneniz zengin değilse. Fakat söylemek istediğim şey şu. Birçok öğrenci var, yurtlarda kalıyorlar ki ben de kaldım. Budapeşte'de bir yıl boyunca yurtta kaldım. Ya her türlü güzel. Zaten öğrencinin amacı evde oturmak değil ki. Yani evin bir önemi yok. Öyle değil mi?
Kesinlikle öyle. Yani şimdi şöyle açıklayayım kendimden. Ben 3 sene boyunca yurtta kaldım. Sonrasında apart tarzı bir yerde kaldım. Ondan sonra yaklaşık 2-3 ay boyunca eksi 2'de yaşamaya çalıştım ki dayanamadım orada.
Hı hı. Ha, mesela. Evet.
Aynen orada hiç dayanamadım çünkü ışık almıyordum ve camı açtığım zaman yukarıdaki hava, yani evin havası rutubetliydi. Ve benim hava almam yukarıdaki eksi 1'de oturan hanımefendiye bağlıydı.
Aynen.
O camını açmadığı sürece ben de hava almıyordum. Yani o yüzden hiç yaşanılır bir ortam değildi.
İşte. Aslında ev bir nebze de motivasyon için çok önemli. Çünkü düşünsenize bir arkadaşını, kız arkadaşınızı veya erkek arkadaşınızı eve davet ediyorsunuz. Ama ev tabii kötü olduğu zaman sizin de modunuz düşüyor ister istemez. Yani davet bile etmek istemiyorsunuz. Bu öğrencinin sanırım tek kötü tarafı. Yurtlarda böyle bir sorun yok. Her neyse devam edelim. İstersen seni şimdi birazcık tanıyalım. Ne dersin? Evet.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Ömer de şimdi burada değil, hazır konuşayım. Bakın arkadaşlar, evin bir önemi gerçekten yok, tamam mı? Önemli olan şey kalbinizde hissettiğiniz şey. Yani özgürlük. Mesela ben küçücük bir odada kalıyorum Budapeşte'de ama bir önemi yok ki. Zaten evde değilim, sürekli dışarı çıkıyorum, eğleniyorum, aşkı tadıyorum. İşte yapacaklarımın sınırı olmuyor. Ben evde hiç olmuyorum. Yani asla evi önemsemeyin. Ev gerçekten önemsiz. Önemli olan şey sizin ev dışında ne yaptığınız. Önemli olan her zaman buydu. Aklınızdan çıkartmayın. Şimdi tanıyalım bakalım Ömer neler yapıyormuş. Bir aşk tanrısı olarak ona güzel tavsiyelerde bulunacağım. Deneyelim. Evet, hazırladın mı kahveleri?
<laughs> Evet, şimdi hazırlanıyorum. Ben çok kahve içen bir insan değilim. Yani eskiden çok fazla içerdim ancak bir 20 günlüğüne kadar ara verdim kahveye. O kahve bağımlılığımı yenme amacıyla. Ondan sonrasında şu an çok kahve içmiyorum. İçersem de günde sadece bir bardak. Belki espresso ya da filtre kahve oluyor. Granül kahveden uzak durmaya çalışıyorum ki öğrenci evinde de granül kahve kullanıyorum ne yazık ki. Yapacak başka pek çarem yok.
Güzel, senin kahve videolarını izledik. Gayet güzel.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bana mı hazırladın?
<clears throat> Evet.
Senin yok mu?
Ben içmeyeceğim.
Sağlık olsun. <laughs> Evet.
İstersen kamerayı bana ver Eros. Sen kürkünü çıkar, rahat et.
İyi, al bakalım, bekle. Ya bu kürkü hastayım bu aralar, yeni aldım bunu. Tam böyle tanrısal bir kürk. Hoşuma gidiyor bayağı. Evet, nereye asayım bunu?
Ben alabilirim istersen onu.
Olur, al bakalım. Evet. Kahve de burada. Hadi gel oturalım bakalım. Evet, o zaman sana çok güzel sorularım var şu anda seyirciler eşliğinde.
Evet.
Hazırsan sorayım.
Tabii ki.
İlk sorum şu. Türkiye'de yaşamak asla kolay değil.
Evet.
Ben de yıllarca burada yaşadım. Son 3 yıldır Avrupa'da yaşıyorum biliyorsun.
Hı hı.
Tabii benim hayat şartlarım da seninkisi gibiydi.
Hı hı. Biliyorum.
Tabii göreceli belki seninkisi daha zordur, benimkisi daha zordur ama eminim ki herkesin çok zor bir yaşantısı var.
Herkesin kendine göre zorlukları var tabii ki.
Ben zaten sokaklarda büyümüş bir adamım. Yıllarca, 3-4 yıl boyunca sokakta yattım, büyüdüm parklarda. Oradan buralara kadar geldim, Avrupa'ya taşındım vesaire falan filan. Şimdi soru şu, ben bu sorunun cevabını çok iyi biliyorum ve sana sormak istiyorum.
Evet.
Türkiye'de öğrenci olmak kolay mı yoksa zor mu? <clears throat> Ve neden?
Şöyle, Türkiye'de özellikle İstanbul'da, İstanbul çok komplike bir şehir.
Aynen.
Yani kendimden örnek verecek olursam ben küçük bir şehirden geldim. Ailem Ordu'da yaşıyor. Ordu'dan geldim ve gerçekten İstanbul'a ilk başta adapte olamadım. Çünkü hem ulaşımını ayrı düşünmek gerekiyor. İnsanlara güven hiç yok neredeyse. İnsanlara güvenemiyorsun.
Evet, o hiç yok.
Yani o kadar fazla insan var ki ve herkes herkesin arkasından bir şeyler çevirme derdinde. Bu gerçekten çok zorlu bir durum İstanbul'da. Onun dışında maddi açıdan zaten İstanbul veya Türkiye genel açısından çok zor.
Yani o durumlara girmek istemiyorum.
Bunu fark ettim.
Evet.
Ben şey zannediyordum. Sözünü kesiyorum. Burası pahalı falan da yani Avrupa denildiğinde biliyorsunuz ki çok pahalıdır. Avrupa'da yaşıyorsun falan çok işte para bilmem ne. Ben buraya geldim. Spor salonuna kayıt olacağım. McFit Bomonti'ye. 3500 TL mi ne aylık? O civarda bir fiyatı var. Yani ben 3500 TL'ye Budapeşte'de 3 ay spora gidiyorum ya.
Evet.
<laughs> Ya burası inanılmaz pahalı. Bak bir aydır buradayım.
Evet.
Dehşet yani pahalı bir yer.
Evet. Yani ben öyle ek gelirlerim olmasa veya antrenörlükten gelirim olmasa büyük ihtimalle İstanbul'da şu evde oturamaz olurdum büyük ihtimalle. Yani baktığın zaman o kadar ahım şahımlı bir evim de yok ama yine de çok zor.
Hı hı.
Yani cebime para kalmıyor. Kenara para koyamıyorum. Ama yine de hayata tutunmaya çalışıyorum diyebilirim ya. Ve mutlu olmaya çalışıyorum.
Ya
Mutluyum da.
zaten olay bu. Olay zaten mutlu olmak.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bakın asla olay para olmadı. Asla olmadı. Zaten öğrencilik dediğimiz şey de insanların yani o gençlerin <clears throat> mutlu bir şekilde, özgür bir şekilde yaşamaları. Ya öğrencilik budur. Öğrenciyken işte milyonlarım olsun vesaire falan filan demek birazcık da farklı bir şeydir. Çünkü okul okuyorsun, anladın mı? Tabii ki hayalin olur. Benim mesela birçok insan, birçok ders verdiğim kişinin çok pardon hayali çok para kazanmak.
Hı hı.
Milyoner olmak, gelecekte işini kurmak, zaten bunlar olmalı. Bakın bir erkeği erkek yapan şeylerden biri hayalleridir. Hedefleridir. Kadınına sahip çıkar bu sayede. Bir aile kurabilir. Bu yüzden maddiyat bir erkek için çok önemlidir. Doğru. Fakat şu an öğrenciyseniz, Ömer de bir öğrenci, ben de bir öğrenciyim. Önemli olan şu anda odaklanmanız gereken şey para değil. Özgürlük ve yaşınızın tadını çıkarabilmek. Anladınız mı? Önemli olan şey bu. Mesela sen de şu anda çalışıyorsun 7/24. Aynı benim gibi işte okula da gidiyorsun falan filan. Yani Türkiye'de çalışmak da aslında hayalleri yok etmiyor mu bir nebze de?
Kesinlikle öyle. Yani şöyle ben daha demin de bahsettim yani adapte olma süreci.
Aynen.
O adapte olma sürecim benim <clears throat> çok kısa sürdü. Bir ayda alışabildim. Yani o bir aydan sonra direkt ben nargile kafede çalışmaya başladım mesela. Ondan sonra otelde çalışmaya başladım. Garsonluk yaptım, barmenlik yaptım, komilik yaptım. Oda servisine çıktım. Gibi gibi mesleklerde bulundum. Ondan sonrasında antrenörlük. Ama burada asıl değinmek istediğim nokta ne biliyor musun? Asıl değinmek istediğim nokta şu. Neydi asıl değinmek istediğim nokta?
<laughs> Buraları keseceğiz. Tamam, burayı da koyacağım bu saniye, tamam mı? Olabilir. Bakın o kadar doğal güzel bir video çekiyoruz ki şu anda.
<laughs> Evet, aynen öyle.
Yani kesme yok. Devam ediyoruz.
Kurgu falan yok.
Kurgu yok, evet.
Evet.
Asıl değinmek istediğim nokta yani...
O zorluklardan ders çıkarabilmek ya. Ya ben şimdi eğer garson olmasaydım mesela garsonluk sürecinde ben fitness zaten yapıyordum. Hayatım boyunca yüzme yaptım, bisiklet yaptım. Ondan sonra masa tenisi, lisans tekvandocuyum. Yani farklı sporlarla ilgilendim.
Ama fitness gerçekten dönüm noktam oldu benim. 2018'de başladım. Sen de biliyorsun bunu.
Evet.
Beraber antrenman yapıyorduk Hakan'la.
Ne antrenmanlardı ya.
Ondan çok sert antrenmanlardı, evet.
Öyle bir ağır kaldırıyorduk ki yani bench press'ler, overhead press'ler. Ben o zamanlar çok iriydim. 95 kilo falandım.
Evet. Ben de öyleydim. Ben 96 kiloydum seninle tanıştığımız zaman.
Sen de bayağı büyüktün. Ya ben bırakmadım. Bu arada benim fiziğim bile şu anda inanılmaz parçalı. Biliyorsunuz zaten çok çok ileri bir seviyedeyim, elit seviyedeyim.
Hı hı.
Nedeni zaten 6 yıldır bu sporu yapıyorum. Bodybuilding yapıyorum. Ama şu anda neden o kadar muhteşem bir şekilde parçalı, kaslı değilim? Çünkü yüzüyorum abi.
Hı hı.
Eşek gibi yüzüyorum. Haftanın 3 günü 5'er saatten yüzüyorum. Çünkü yüzme eğitmenliği okuyorum.
Evet. Evet.
Bir sürü de yüzme yarışmalarım var ve tekrardan katılmak istiyorum, kazanmak istiyorum ve yüzmekten artık vücut bir süre sonra değişiyor.
Evet.
Yapısı değişiyor. Sen de mesela bodybuilding yapıyordun. Çok parçalı, çok kuvvetliydin. Şu anda fitness'e yöneldin, sağlığa yöneldin.
Hı hı.
Mesela eminim ki merak ediyorlardır. Neden şu anda o bodybuilding'i bırakıp fitness'a, işte esnemeye, pilates'e, bu gibi şeylere yöneldin?
Neden biliyor musun? Ya hani halk arasında taraklı olarak bilinen ayak var ya, şu şekilde ayakta iç çukur var.
Aynen.
O tıptaki isim pes cavus bunun. Yere tam olarak düzgün bir şekilde ben basamıyorum. Yere basamadığım için de aynı şey gibi düşün. Hani vücudun parçaları vardır. Aynı bir dişli gibi düşün veya bisiklet gibi düşün. Bisikletin dişlileri gibi düşün. Zincir gibi düşün. O zincirde herhangi bir aksama olduğu zaman hiçbir zincir çalışmaz. Bisikleti tam olarak kontrol edemezsin.
Hı hı.
Aynısı benim vücudum için de geçerli. Benim ayağımda tam olarak yere düzgün bir şekilde basamadığım için yük aktarımını çok düzgün bir şekilde sağlayamıyorum.
Evet.
Bu da benim dizimde, belimde, boynumda, sırtımda, farklı bölgelerimde, yani bütün vücudumda problemlere yol açıyor. Mesela benim sol dizimde hem lateral hem medial menisküs var iki tane. Sağ dizimde ön çapraz bağ zedelenme var. Ondan sonra sağ dizimde yine aynı şekilde
Dur dur bir dakika, ben sana bir soru sormak istiyorum.
Tabii.
Tabii birçok sağlık sorunu var. O yüzden anlatsa sabaha kadar sürer. Bu bir gerçek.
Yani şöyle oturmam sebebi zaten bu.
Aynen.
<laughs> Yani evet.
Arkasında bile yastık var şu anda ve asıl sorulması gereken soruyu sormak istiyorum. Ömer'in bir hikayesi var. O hikaye şu. Hiç kimse yokken yalnız başına burada bu evde bayağı uzun bir süre, günlerce tek başına yeme içme olmadan şu yerde dümdüz uzandı ve ayağa bile kalkmadı.
Oo.
Ben bunu anlatmanı istiyorum.
Ne hissettim biliyor musun? Zaten antrenman sırasındayım. Öyle en baştan başlayacağım. Antrenman sırası deadlift yapıyorum. 160 kilo öyle yüksek bir ağırlıkta değil yani benim için. Yani <laughs>
<laughs> Tabii. <laughs> Şerefsiz. <laughs> Evet, devam et bakalım.
benim için düşük bir ağırlık, tamam mı? 140'la ısınmışım falan filan. Gayet güzel. 160'da ilk tekrar kaldıracağım. Tam kaldırdım, dizimin hizasına geldim, tık etti belim. Zaten videosu falan da var, onları atarım, istersen videoya koyarsın. Tam tık etti belim, ondan sonra ağırlığı yere bıraktım, ben direkt yere yattım.
Hı hı.
2 saat yerden kalkamadım. Hatta müdürümüz var Kaan Hoca. Selam olsun ona da. <laughs> Kaan Hocam yukarıdan fotoğrafımı çekmiş benim, hatta niye yatıyor bu uşak diye. <laughs> 2 saat kalkamadım oradan. Ondan sonra zar zor kalktım. Tabii ayağa kalktım ama nasıl bir acı. Başım dönüyor biliyor musun baş ağrısından. Ay, bel ağrısından.
Of.
Kalçama fazladan yük bindirmeyeyim.
Çünkü kalçama yük bindirince, oturunca direkt belime yük biniyor. Belim ağrıyor. Ki zaten her daim ağrıyor. Artık ben arabadan indim, hastaneye vardık. İlk bak gittiğimiz hastane Baltalimanı, Sarıyer'de.
Ha, ben oraya gittim. Benim de kolum kırılmıştı buradan.
Aynen.
Futbol oynuyordum abi. Çemle takayım dedim birine.
Ters mi döndü?
Bu böyle burası böyle buraya geldi. Böyle hani kung fu filmlerinde olur ya, böyle kırarsın buraya gelir şey. Hiç unutmuyorum. Hala da kırık zaten. Bilmiyorum belli olur mu kamerada. Bak şurası.
Aynen, şurada çıkık var. Siz görüyor musunuz bilmiyorum ama tam şurası çıkık.
Evet. Ama bu kastan bilek güreşi yapa yapa falan düzeldi.
E tabii tabii.
Artık şöyle durunca hiç belli olmuyor.
İşte fitness'ın önemi. <laughs> Sağlık abi, sağlık.
Fitness'ın önemi bak gördünüz. Şöyle fark etmez. Anlaşılmaz çok.
Bak mesela burada bir tek bir çıkık yok.
Hı hı.
Aynen ama şurası tenis topu gibi şiş yani, duruyor şu an.
Evet.
Bilmiyorum kamerada gözüküyor mu?
Baltalimanı'na gittiğimde bana şey dediler işte. Çok riskli bir ameliyat, bunu yapamayız dediler.
Hı hı.
Ben de boksa yazıldım o zamanlar. Yapıştırdım geçtim. Hiç sıkıntı yaşamadım. Tam tersi bu omuzum falan daha kuvvetli benim. Daha iyi oldu. Hiç yenilmiyorum artık bilek güreşinde.
Ben gittim, bana hiçbir şey yapmadılar.
<laughs>
Sadece direkt röntgen çektiler.
Abi hiçbir şey yapmıyorlar ki.
Aynen, röntgen çektiler, ağrı kesici yazdı. Şöyle bir mobiliteye falan baktı, hareket kısıtlaması var mı diye. Ondan sonra gönderdi beni. Ben de dedim bu olur mu yani? Yetmez. Gittim Medical Park'a ondan sonra. Neyse ki sağlık sigortam vardı. <laughs> Yoksa hastanede sadece genel cerrah var.
Bu dipnot.
O da en kırmızı reçeteli bir ağrı kesici yazdı. Onu aldım. Hala hiçbir etkisi yok. Yine arabaya bindik gidiyoruz. Ben yine böyle duruyorum. Oturuyorum böyle. Kollardan destek alıyorum. Sanki dips yapıyorum. Kollarım öyle pamplandı ki. <laughs> Evet.
Abi zor, çok zor süreç. Evet.
Yani tabii gülerek anlatıyoruz şu anda, o sıra çok kötüydü tabii. Neyse ondan sonra Caner beni eve bıraktı. Eve geldim. Direkt şöyle ince bir yorgan vardı. Onu direkt yere serdim. Şu an salonun ortasına kameranın bulunduğu yere direkt serdim. Orada 4 günüm geçti benim. Yani 4 gün aynen.
4 gün.
Yani sadece tuvalet ihtiyacım için ve de su almak için kalkabiliyordum ki zaten yemek falan yapamıyordum. Yemek yapmak istediğim zaman böyle 2 dakika ayakta durayım. Direkt belim ağrıyor. Duramıyorum. Mutfakta yemek yapamıyorum. Yani yediğim şey şu. Yulafın üstüne süt koyuyorum. Yani ufaktan bir enerji girsin vücuduma, bir kalori girsin ki ölmeyeyim.
Hı hı.
<laughs> Yani amacım o.
Ama onu yapmam bile iyi yani. Ki 4 gün nedir?
Yani evet yani.
Çok zor bir süreç. 4 gün yemek yok.
Ben evet 88 kiloydum fıtık olduğumda o deadlift yaparken. O 4 gün sonra 81 kiloya düştüm.
Bende de 3 gün su içmedim çölde, Dubai'de kaldığımda.
Hmm,
3 gün susuz kaldım.
o daha da kötü.
Yani ben intihar eşiği ya. Ki seninki de öyleydi. İntihar eşiği gibi bir şey. Yani çok kötü durumlar ama şu anda hepsi geçti.
Eşik evet. Yok. <laughs> Geçme.
Ve senin hastalık devam ediyor ama şu anda yerde yatmıyorsun.
E tabii canım, şu an en azından oturabiliyorum, yürüyebiliyorum.
Önemli olan şey bu. Evet.
Bir de şöyle bir sıkıntısı da var ama benim hastalığım, biliyor musun? Her daim yere basarken düşünmek zorundayım.
Yani ayağım hani sonuçta dünyaya basış yerim ayağım. Dünyayla ilk temasım ayağım. Elimin üstünde yürümüyorum.
Hı hı.
O yüzden her basışımda, her yerimden kalkışımda, eğilirken, mesela bulaşık makinesini toplarken, çamaşırları asarken, merdiven çıkarken hep bunlara dikkat etmek zorundayım. Nasıl yapıyorum? Doğru yapıyor muyum? Diş fırçalarken bile. Mesela diş fırçaladım, ağzımı çalkalayacağım, eğileceğim. Doğru eğiliyor muyum? Kamburumu oluşturmamam gerekiyor.
Ya sağlığın için her şey yapıyorsun aslında.
Evet, yani yürürken. Yürürken ya. En basit eylem yani yürümek.
Bak
Yürürken bile doğru basıyor muyum yere? Onu düşünüyorum.
ben burada çok güzel bir şey söylemek istiyorum.
Lütfen.
Arkadaşlar evet, para falan önemlidir, doğru. Önemli. İnsanlara göre.
Önemli.
Çok önemli, evet. Zengin, milyarlı, milyoner olmak istiyoruz falan filan, her şey çok güzel ama bak şöyle düşün. Her şeyin mükemmel.
Hı hı.
Param var, her şeyin var. Şu parmağın yok abi. Her şey bitti biliyor musun? Bütün sana algılar, insanların bakışları, parmağın yok, bitti. Düşünsene, muhteşem birisin, yakışıklısın, uzun boylusun, kaslısın, güçlüsün. Abi Alzheimer'sın.
Unutacaksın.
Unutuyorsun. Yani bitiyor gidiyor, anladın mı? Veya işte bir kolun yok abi. Her şeye sahipsin. Yine gitti. Veya sağlık sorunu en basit şey ya. Diyelim ki illa ki dişin ağrıdı mı?
Tabii canım.
Ha, dişin ağrıdı.
20'lik diş var bende hala.
Her şeye sahip ol, tamam mı? Bak çok güzel bir anımı anlatıyorum. O kadar iyisin falan filan. Şu dişin ağrıyor ya.
Hı hı.
Abi bittin. Ya ufacık sızlasın bile. Bitti, hayatın kaydı. Ona takıntı oluyorsun.
Evet.
O yüzden asla unutmayın. Öncelik her zaman sağlığınız. Para falan zaten her zaman olacak şeyler. Biz özgürüz. Yaşımız daha genç. Ben de bir öğrenciyim. Ömer de öğrenci. Eminim ki sen de bir öğrencisindir. Lütfen burada dikkate alman gereken tek şeyi sana söylüyorum. Sağlık bir, iki özgürlük, üç para gelir. Unutma.
Evet. Sağlık en büyük zenginlik ya. Yani şu son bir senede gerçekten ben bunun farkına vardım.
Aynen öyle.
Sağlık en büyük zenginlik.
Ya ben bir şey oldum. Orta kulak iltihabını biliyor musun?
Evet. O da çok sıkıntılı.
Delirdim ya.
Oo, hep sancılı, hep burası böyle sancılı.
Delirdim ben.
Bir cızırtı falan var mıydı?
Evet.
Ses geliyor muydu sen?
Ben de cızırtı değil. Ben de sanki beynim patlıyordu.
Yok
Gece saat 4 Beykoz'dayım. Sabah saat 4. Kalktım. Kulak ağrısından basketbol oynuyorum. Tek başıma, hiç kimse yok. Kapkaranlık. Ağrıdan. Böyle bir ağrı yoktu ya.
Odağını dağıtmaya çalışıyorsun değil mi?
Neden biliyor musun? Yine bilinçsizlik.
Hı hı.
Ailem yok, hiçbir şeyim yok ya. Bakacak kimse yok.
Hı hı.
Bilmiyorum biliyor musunuz? Benim ailem zaten küçük yaşta vefat etti. Annem, babam, abim. Hastaneye de gidemedim. Yani bir en ufak sağlık sorunundan patladım gittim yani. Kendi kendine geçti. Eczaneye gittim, antibiyotik verdiler, içtim. Her şeyimi böyle geçirdim aslında. Sen mesela o anda yatakta yatarken bile burada yerde çaresizliği hissedebiliyor musun? Hissetmişsindir.
Hem de nasıl ya?
Eminim.
En derinine kadar hissettim.
Yani çünkü
İşte insanlar bunu hissetmesin diye uğraşıyorum zaten şu an Instagram'da da.
evet.
Yani her zaman dedim yani o 452 takipçiyken başladım ben video çekmeye. Yani şu an 32 binden fazla kişi takip ediyor beni ama bir kişiye dahi olsa bir şey katabiliyorsam bu benim için yeterli. Çünkü neden? O Sağlık gerçekten o kadar önemli ki her zaman dediğimiz gibi.
Aynen öyle.
Yani bir kişi dahi eğer sakatlıktan dönebiliyorsa, o sakatlığı ben ilerleyen süreci engelleyebiliyorsam, o bilinci o kişiye kazandırabiliyorsam bu benim için yeterli. Gönlüm rahat ediyor. O gece kafamı yastığa rahat koyuyorum. Yetiyor yani benim için. Gerçekten.
Ya zaten sağlık olduktan sonra gerisi zaten gelecektir.
Evet.
Bak, sağlığını elde et, tamam mı? Para falan vesaire zaten planla, güzel bir işlerle işini kurarsın, ilerlersin her türlü.
Evet.
Motivasyonunu yüksek tut burada. Tek dikkat etmen gereken şey yeme içme, spor yapmak en önemli şeylerden biri. Spor kesinlikle yapın.
Egzersiz diyelim ona.
Bakın Ömer birçok sporda bulundu.
<laughs> Evet.
Yani yüzmeden tutun işte fitness'a, atletizm birçok spor yaptı. Keza ben de öyle. Benimkiler hep yarışma oldu aslında. Yüzme yarışmaları, boks maçları, profesyonel bilmem ne falan.
Hı hı.
Her zaman bir sporla ilgilenin. En kötü spor bile olsa, kötü spor yoktur tabii ki de.
Aynen. Aynen.
Yine çok büyük faydası var. Hayatını değiştiriyor ya.
Kesinlikle.
Her neyse, senin bileklerin çok kaslı. Ne iş?
Diyorsun.
Şimdi ben ne yapacağım iyi biliyorsunuz. Meydan okuyacağım sana şimdi güzel. Bilek güreşi atacağız seninle.
Yani ben çok da kaslı olduğunu ya da Eros'u <laughs> yenebileceğimi düşünmüyorum ama istiyorsan yaparız ya.
Yenersin yenersin. Gel deneyelim ya.
<laughs>
Ben her biriyle buluştuğumda bilek güreşi patlatırım.
Olur, patlatalım o zaman bir tane.
Gel hadi yapıştıralım.
<laughs>
<laughs> Ömer bir fitness fenomeni. Bakalım motivasyonel bir aşk tanrısını yenebilecek mi? Eros'u.
Çok bir iddiam yok. <laughs> Yani.
<laughs> Olsun. Her zaman dostluk kazansın diyelim. Bak bak tutuşu görüyor musunuz? Bak. Adam
Sanki kazanacağım.
elden destek var.
Almayayım mı?
Hocam benim yok.
Tamam hadi ben de almayayım.
Hadi başla. Devam. Hadi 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 zorla. Zorla hadi bitti.
<laughs> Bu adamın olayı bu işte. Bekletiyor, bekletiyor, bekletiyor. Bir yorulunca çıt.
Ama gücüm bitiyor. İyi taktik değil mi?
Evet. Bir de ben geçen ne oldu biliyor musun Eros? 2 hafta önce grup dersindeyim. Baş parmağımın üstüne şöyle yük bindirdim, hareketi gösterdim kalkıyordum.
Ne diyorsun?
Parmağım yerinden çıktı tam şu eklemden. <laughs> Sonra geri nasıl taktım herhalde yerine, bilmiyorum nasıl oldu.
Bakayım.
Dersi devam ettim. Şu an sıkıntı yok, ödem falan yok. Ama yani hala ağrıları ufak var.
Evet. Oğlum o çok kötüdür ya. Çok kötüdür.
Aynen. Bir de hiçbir şey belli etmeden grup dersine devam ediyorsun falan.
Ben de mesela şu parmağı görüyor musun? Bak şey. Şu parmağıma bakın mesela. Hafif eğimli.
Aynen.
Şurası. Lise zamanında hani bizim liselerde şey olur ya Türkiye'de. Seni döverler abi grupça. Sınıfa girersin. Ne denirdi ona, bir şey diyorlardı.
Zorbalanma mı ne?
Yok sınıfa mesela tam giriyorsun.
Yok.
Bilmiyorum. Benim okulum çok kötüydü bu arada. Belki de o yüzden.
<laughs>
Herkes seni üstüne atlamaya başlar, vurmaya başlar. Sınıfa girdiğin anda gizliden.
Allah Allah. Hı.
Yani ortama alırlar seni. Beni de öyle tam böyle sınıfa girdim. Kimse yok. Arkaya herkes saklanmış. Bana vurmaya başladı falan herkes. Ben de böyle yaptım. Bir tane çocuk burama vurdu. Eliyle mi ne neresiyle. Öyle bir canım acıdı ki o zamanlar da boks falan yapmıyorum tabii. Hiçbir şey yapmıyorum. Bu parmak böyle kaldı abi. Gitti. Sonra bunu bir kez daha yaşadım. 12. sınıfta. Tam artık boksta tabii Fenerbahçe Boks Kulübü'ne transfer olmuşum. Birçok maça çıkıyorum. Profesyonel, belki videolarını koyarım buraya. Abi yine beni şeye aldılar. Çocuk arkamdan atladı. Tam yine beni yere düşürmeye çalıştı. Niye düşmüyor lan bu dedi. Çocuğu tuttum yere bir fırlattım böyle, hiç unutmuyorum. Çok kavga ettim ya.
Ve hiç ben sözle çözerim her şeyi.
Sen kavgacı biri misin?
Hiç kavga etmem ya.
Tatlı dil
Gerçekten. Hiç sevmiyorum ben kavgayı.
yılanı deliğinden çıkartır.
Aynen öyle. Tatlı dilden dilden çıkar.
Zaten asla kavga etmeyin. Yani konuşma aslında bir savaşı başlatan da bitiren de konuşma.
Evet. Evet. Kesinlikle öyle.
Tek bir kelimeyle yani her şeyi yapabiliyorsun.
Yani özür dilemek mesela. Çok zor bir şey değil ama insanlar çok komplike bir şey sanıyor bunu.
Evet.
Gerçekten özür dilerim mesela. Bitti.
Ki şu anda bu devirde şey var, özür diliyorsun, dileme benden özür. Ya bu ne ya?
<laughs> Evet.
Kızlarda bu mesela çok var. Ben birçok kız arkadaşım oldu, onlarla konuşuyorum. Özür diliyorum diyorum, benden özür dileme. Git konuşma. Bir de özür diliyorsun utanmadan. Daha ne yapayım daha? Özür diliyorum, daha ne olsun? Senin ufak tefek işlerin var galiba.
Evet, çamaşır makinesi bitti.
Hem onları da bir şey yapalım.
Onu silmem. Aynen onu yerleştirmem gerek.
Çamaşırları asacaksın.
Aynen.
Tamam hadi gel bakalım, onlara da bir bakalım. Evet işte bir öğrencinin hayatı az çok böyle. Şimdi diyeceksiniz ki Eros abi sen neden hayatını çekmiyorsun? Sen de öğrencisin. Evet ben de öğrenciyim ama bugün gerçekten sevdiğim bir insanın hayatını ele almak istedim. Görmediğim yanlarını görüyorum şu anda. Birçok şeyle uğraşıyor kendisi. Sağlık sorunları zaten var ama her zaman hayaller üstünde durabilen bir adam. Fark etmişsinizdir zaten. Ki bütün videolarımda söylüyorum size. Asla ideallerinizden ve hayallerinizden vazgeçmeyin. Bakın sizi siz kılan şeyler hayallerinizdir, hedefinizdir. Dümdüz okula gitmeyin, anladınız mı? Dümdüz okula gidip işe gitmeyin. Her zaman geliştirebileceğiniz bedeniniz, zihniniz, birçok şeyle uğraşmanızı istiyorum sizden. Çünkü bu gelecekte emin olun ki size çok büyük şeyler katacak. Benim yurt dışına gidebilme şansım da buydu. Kendimi geliştirdiğim için İngilizce olsun, fiziken, beden, zihin, her konuda hep kendimi geliştirmeye çalıştım. Şu anda Ömer de aslında bana benzeyen birisi. Kendini her konuda geliştirmeye çalışıyor. Ve bu videoyu izliyorsanız eğer size tek bir önerim var aslında. Her zaman kafanızda olan hayallerin peşinden koşun. Bu her şeydir. Evet, sen ne yapıyorsun bakalım burada?
Dün siyahları yıkamıştım. Bugün de beyazları yıkadım. Siyahları şu an katlıyorum. Onlar kurudu. Beyazları asacağım birazdan.
Göster karın kasını.
Ben göstermeyeyim ya.
Hadi hadi göster.
Ya.
<clears throat> Ama mutfağın güzel. Ben sevdim mutfağını.
Teşekkür ederim.
Benim mutfak bundan biraz daha küçük.
Daha mı küçük?
Budapeşte'deki.
Yapma.
Daha küçük ama daha tatlı. Özellikle Budapeşte'de olunca daha güzel oluyor. Sabahleyin kalkıyorsun, gün ışığı, kuş sesleri.
Mesela benim ev çok fazla ışık alan bir ev değil ki zaten ev turunu daha az çok görmüşsünüzdür. Yani sadece salondan, balkondan çok ufak bir ışık alıyor. Bir de benim odamdan az bir miktarda ışık alıyor.
Hı hı.
Onun dışında çok ışık alan bir evim yok maalesef. Ama yine de evim var en azından. Buna da şükür yani. Şükrediyorum evim olduğuna.
Aynen öyle. Şu anda yurtta kalan da birçok arkadaşımız var. Ki ben de yurtta kaldım. Sen de bir dönem yurtta kaldın.
Evet, 3 sene kaldım ben. 3 sene.
3 yıl.
Tabii tabii.
Az bir süre değil. Ben 1 yıl kaldım. Yurt hayatı da yaşadım. O yüzden evin olması, küçük bir evin olsa bile yeter. Zaten öğrencisin, evde durmayacaksın ki. Sürekli dışarıda olacaksın, anladın mı? Zaten evin içinde olma. Sen bir gençsin, dışarı çık. Hayallerinin peşinden koş, aşkı hisset, tutkuyu, özgürlüğü hisset. Öğrenciysen ev şu anda sadece çok geçici bir şey. 2-3 yıllık bir şey. Yani güzel bir evde olmayabilirsin, fark etmez. Önemli olan şey senin ne yaptığın. Sürekli evde mi olman? Konu bu mu? Senin sürekli dışarı çıkman lazım. Çünkü bir daha bu yaşlarına gelmeyeceksin, buna emin ol. Bak ben 23 yaşındayım, sen 22 yaşındasın.
Hı hı.
Çok güzel, çok genç yaşlar. Belki sen daha küçüksündür veya daha büyüksündür, bilmiyorum ama vereceğim tavsiye şu. Lütfen dışarı çık, evde kalma. Bu şey gibi olmadı mı? Evde kalın, dışarı çıkmayın da koronada şey olmuştu ya, Covid'de.
<laughs> Evet, evet, evet.
Dışarı çıkmayın. Tam tersi, korona bittiği için şimdi dışarı çıkıyorsunuz, eve girmiyorsunuz.
Şimdi çık, şimdi çıkma uyarısı veriyoruz.
Olay bu.
<laughs>
<laughs> Evet, bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Bir arkadaşımızın daha hayatını öğrendik. Bir öğrenci hayatını öğrendik. Bir öğrenci neler yapıyor, hayalleri neler. Onları öğrenmiş olduk.
Evet, teşekkür ederim Eros.
Gel bir sarılayım sana.
Teşekkür ederim geldiğin için. Çok sağ ol.
Ne demek? Kürkümü giyeyim. Ben artık kaçayım. Ah, evet. Asla kolay değil, unutmayın. Öğrenci olmak da kolay değil. Geçim sıkıntısı, yaşam sıkıntısı, her şey var olabilir. Ama özünüzü kaybetmeyin. Önemli olan şey özdür. Önemli olan şey tutku ve aşk. Tamam mı? Evet, Eros kaçar. Kendinize çok dikkat edin. Hepinizi çok seviyorum. Lütfen eğer videoyu gerçekten beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizin fikirlerinizi çok merak ediyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Hoşça kalın.